Herkese merhaba, ben astrolog Maya Köseoğlu. Bu videoda size Yay burcunda bir Aralık'ta meydana gelecek olan yeni aydan bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beğenmeyi lütfen unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. bir Aralık'taki Yay burcundaki yeni ay, dünya gündemine baktığımız zaman denizcilik ve hava trafiğini, mahkemeleri, üniversiteleri göstermektedir. Ülkemizde ise halk sağlığı, kamu hizmetleri, askerlikle ilgili alanları göstermektedir ki bu yeni ay Antares sabit yıldızındadır. Antares bir savaş sabit yıldızıdır. Bu yeni ay zaten hem ülkemizi çok fazla etkiliyor hem de Akdeniz bölgesini çok fazla etkilemektedir. Bir önceki dolunay videomda da bahsetmiştim. Akdeniz'de sular ısınıyor ve yine dünyada savaş nidaları yükselmeye başlayacaktır bu yeni ay döngüsüyle birlikte. Yeni ayın sağlık tarafında etkisine geldiğimiz zaman karaciğer, uyluk kemiği, kalça ve bel ve bel kasını göstermektedir. Bu yeni ay döneminde spor yapıyorsanız eğer mutlaka ki bedeninize daha fazla özen göstermeniz gerekiyor. Çünkü yeni aydan dört gün sonra Mars retro yapacak, kas sistemini göstermektedir. Kas zedelenmeyeni gösterir. Yeni ayda sert bir yeni ay, çok eğlenceli bir yeni ay değil. Antares sabit yıldızı savaşları gösterdiği için bedeninizde de aynı şekilde tepkiler oluşabilir. O yüzden de daha dikkatli olmanızı önerebilirim spor yaparken hepinize. Yeni ayın burçlara etkisine geldiğimiz zaman Koç burcuyla başlarsak sevgili koçlar, bu yeni ayla birlikte yeni bir eğitim dönemi sizi bekliyor. Yeni bir eğitime karar verebilirsiniz ya da yurt dışında bir eğitime karar verip yurt dışına gitmeye karar verebilirsiniz bu yeni ayla birlikte. Sevgili boğalar, bu yeni ay dönemi sizin hayatınızda yeni bir döngü başlatacaktır. Başkalarından gelen para evi olduğu için farklı bir para kazanç alanı hayatınıza gerçekleşecektir. Belki bir mirastan dolayı elinize geçen bir para olabilir ya da emekli olup emeklilikten dolayı elinize geçecek olan kıdem tazminatı ya da çeşitli tazminatlar bu yeni ay döngüsünde gündeminizde olacaktır. İkizler Burcu'na baktığımız zaman tam karşı evinde gerçekleşecek olan bu yeni ay sevgili ikizlere bir ortaklık ya da sürpriz bir nikah getirebilir. Fakat hem Merkür Retrosu var hem de Mars Retrosu'nun gölgesinde olduğu için ben açıkçası bu dönemde çok fazla evlilik önermiyorum. Ortaklık içinde Merkür Retrosu'nun bitmesini bekleyebilirler diyebilirim. Yani bir imza atmalarına gerek yok. Sevgili yengeçler, bu yeni ay sizin sağlık evinizde etken olacaktır. Sağlığınıza dikkat etmenizi önermekteyim. Aynı zamanda iş yeri ve ofisinizi de göstermektedir. Belki aniden yeni bir iş yerine ya da ofise taşınabilirsiniz ve hayatınıza yepyeni bir evcil hayvan gelebilir. Belki minnoş bir kedicik, minnoş bir köpekçik ya da bir kuş hayatınıza anında gelebilir. Sevgili aslanlar, bu yeni ay döneminde Merkür Retro ama şans sizden yana, aşk evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Ya eski aşkınız kapınıza döner köleniz olur ya da yepyeni bir aşka başlamak istersiniz. Ama Merkür Retrosu var. Bu aşk uzun sürmeyebilir.
Retro bitimini beklemenizi önerebilirim. Sevgili Başaklar, bu yeni ayla beraber taşınma kararı alabilirsiniz. Kendinize bir ev bulup yeni bir eve çıkmak isteyebilirsiniz. Önünüze fırsatlar gelecektir. Merkür Retrosu olduğu için beklemenizi yılbaşından sonraya bu taşınmayı ertelemenizi önerebilirim. Sevgili teraziler, zaten çok şanslısınız. Bu şans hayatınızda retro döngüleri olsa da devam etmekte. Ama bu yeni ayla beraber önünüze araç alımı fırsatı çıkabilir. Bunu değerlendirmek isteyebilirsiniz. Biz Merkür Retrosu döngüsünde bir yeni ay yaşadığımız için alışveriş yaptırtmıyoruz. Çok güzel yılbaşı kampanyaları olabilir araç alımlarında. Merkür Retrosu'nun bitimini beklemenizi önermekteyim. Sevgili akrepler, bu yeni ayla beraber yepyeni para kazanç alanları hayatınıza gelecektir. Evet, Merkür Retro bu yeni ayda sevgili akrepler size yarayacak. Hak ettiğiniz ama almadığınız paranız aniden gelebilir. Sevgili yaylar, bu yeni ay tepenizde, zaten Antares sabit yıldızında. Öfkenize hakim olun. Çok gezmeyi seviyorsunuz. Gezerken bu yeni ayla beraber kayıp olabilirsiniz. Daha dikkatli olmanızı önerebilirim. Bu yeni ay kendinizle ilgili yepyeni başlangıçlar getirecektir. Uzun vadede başka bir ülkeye taşınma kararı alabilirsiniz. Kısa vadede ben bunu çok fazla tavsiye etmiyorum. Ve sevgili oğlaklar, bu yeni ay döngüsü sizin hayatınızda da yurt dışını getirecektir. Dediğim gibi retro dönemleri bu dönemde hareket etmeyin fakat fırsatları incelemeniz için bir dönem olacaktır. Ve yurt dışında iş teklifi de alabilirsiniz. Yılbaşından sonrasını beklemenizi önerebilirim. Sevgili kovalar, bu yeni ayla beraber yeni arkadaşlıklar edineceksiniz. Merkür Retrosu var bu yeni ayda. Bu arkadaşlıklar ne kadar sürer bilemiyorum. Sizin için eğlenceli arkadaşlık dönemi olabilir. Sevgili balıklar, bu yeni ay kariyerinizde yepyeni bir başlangıç yaptırıyor. Satürn Retrosu da bitti artık. Kim tutar sizi? Tabii ki de Merkür Retrosu etkileyecektir. Bu yeni kariyer istediğiniz gibi gitmeyebilir. Olsun, bekleyin. Sonuçta bir fırsat gelmiş, değerlendirin. Yeni aydan sonraki dönemlerde belki daha kalıcı, daha güzel işler önünüze gelir. Ona geçersiniz. Dilerim bu yeni ay herkese mutluluk, bolluk ve bereket getirsin. Hoşça kalın.